Buradan çıkmam lazım ama çıkış nerede? Ha? Bu bir kol. Aa, galiba bir denemem lazım. Ha? Neler oluyor? Ha? Ha ha ha. Mami! Ha? Olamaz, kaçın. Gel buraya player. Olamaz, olamaz, olamaz. Ha? Aa! Aa! Beni korkuttun. Ha? Aa! Aa! Hayır. Ha? Kaçın dostlar, kaçın. Ha? Bu bir kapı. Ah, hadi hadi açıl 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 açıl. Ne kadar uzun sürüyor bunun açılması? Ha? Aa, açılmasını falan bekleyemem. Aa, ha? Ah! Ah! Player yardım et. Ha, kol. Player. Görüşürüz mami. Player. Lütfen. Sadece oyun oynamak istiyordum. Ha? Player lütfen. Aa, ben, ben, ben. Player. Aa, öf tamam. Ha? Evet, şimdi kurtulduğuma göre seni, hayır, seni sevebilirim. Ha? <laughs> Aa, mutlu aile tablolarını hiç sevmiyorum. Artık sana ihtiyaç yok.